Oldu adam amına koyayım adamı.
Bravo.
Sen aslansın. Yemin ederim. Oğlum engellemiş ki seni. Yapıştır.
Haydi aslanım.
Sen ne? Uzun oyna oğlum, uzun. Sokma içine, sokma. At sollarını, at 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 sollarını at.
Oyna oyna oyna. Kur.
Sağlam mesafeden distansını koru, at sollarını gelsin.
Ne yapıyor lan bu?
Aferin be. Bırakma.
Çok iyi.
Bir daha, bir daha. Süpersin Talha, sağını bağla. Sağını bağla geldiği zaman.
Evet. Çok iyisin be.
Bir daha kesildi.
Bravo.
Bir daha, bir daha, bir daha. Çok iyisin oğlum.
Oğlum kolum yoruldu.
Gel aşağı, gel aşağı. Talha aşağı göster, yukarı.
Bravo be.
Süpersin oğlum. Bir daha, bir daha. Bas Talha, bas.
Çok iyi.
Çok iyi. Talha gelişine sağ direkler. Talha.
Çok iyi be.
Bir daha. Kesildi o, kesildi. Roket şu an o kesildi. Bir tane daha, evet. Bir daha, bir daha.
Oğlum aşağı. Köşe.
Aşağı Talha, aşağı, aşağı, aşağı. Aşağı oğlum, aşağı.
Çok iyisin be.
Bir daha, bir daha aşağı, gel aşağı. Bir daha, bir daha. Aşağı. Aşağı vur, aşağı.
Oyna. Sollarını eksik etme. Sol.
Yeme, yeme.
Sağ hadi. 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 Şimdi, şimdi bekleme.
Beyler, beyler, beyler. Bir güreci, bir güreci. üç, iki, bir güreci.
Çok iyi be.
Gelirken sağ.
Aparkat, aparkat.
Gelirken sağ.
Bravo Talha. Vur. Talha. Gelişine sağ Talha. Talha aparkat Talha. Talha çeneye gel aparkat. Talha aparkat vur aparkat.
Sağ direkt sol kroşe vuruşa.
Ha hakem. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayırdır lan?
Oğluna bak ya.
Talha bizde oğlum.
Bizde.
Talha bizde
Bizde oğlum bizde.
Talha. Gelişine sağları bağla Talha. Yapıştır oğlum. Talha.
Haydi Talha.
Kullan sağlarını. Gelişine.
Ne anlatıyorsun ya?
Oyna sollarını oyna. Evet haydi.
Bırakma bırakma.
Çok iyi.
Atak yapma. Atak yapma. Sol.
Gelsin yok. Sol, yok, yok, yok.
Sol.
Aparkat. Aparkat çeneye Sol,
Sağ sol.
Sollarla oyna oyna. Oyna. Çok iyi.
Çok iyi Talha. Bak. Bak.
Kır. Kır onu kır. Kır. Bas.
Helal helal. Çok iyi. Bir daha bir daha. Bir daha.
Kır onu kır.
Sağ kroşe. Sağ kroşe al kroşe.
Sol, sol, sol.
Sollar oyna oyna.
Evet. Aferin. Talha aparkat. Aparkat. Aparkat.
Ya şimdi güzel bağlayalım.
Sağ aparkat. Sağ aparkat. Talha. Köşelerde kalma.
Uzun oyna uzun.
At sol sağ.
Aşağıya bir tane. A-
Talha. Köşelerde kalma. Köşelerde kalma. Sağ aparkat. Sağ aparkat. Çeneye oğlum çeneye. Talha. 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 Sollar önde. Talha. Uzun oğlum. Talha uzun oyna. Sağ aparkatı çeneye koy. Talha çeneye aparkat. Çeneye.
Haydi Talha.
Alper.
Çok iyi be.
Bir daha mı, bir daha mı, bir daha mı?
Evet, evet, ön bir dakika.
Ya hakem.
Çok güzel oldu. Sağ kroşe, sağ kroşe. Sağ kroşe.
Sağ direk, sağ direk. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Haydi öküz. Mükemmelsin sen. Çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi be. Mükemmelsin sen, mükemmel. Haydi Talha. Çok iyisin be. Haydi Talha. Çok iyi be. Çok iyi be. Bas. Lan kırışma, kırışma. Köşeni dinle, köşeni. Köşeyi dinle, köşeyi. Sayacak, sayacak. Bas, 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 bas. Bas, bitti, bitti. Bitti.
Kopar. Bir daha, bir daha. Aşağı, aşağı, aşağı. Bitti, bitti. Bitti, bitti.
Dolaş, dolaş, dolaş.
Talha yumruksuz, Talha yumruksuz, dolaş sadece.
Talha kaç. Dolaş oğlum, dolaş. Dolaş oğlum. Oğlum dolaş. Dolaş oğlum, kırışma. Mükemmelsin sen. Çok iyisin be.
Tekme vuruşlar, tekme, tekme, dolan.
Hiç dövüşme, hiç dövüşme. Hiç dövüşme, hiç, hiç, hiç.
Aferin, bas. Bas, bizde bas.
Aferin, dolaş, dolaş.
Kaç kaç.
Dolaş, dolaş. Çık oradan, çık oradan. Aparkat kroşe, aparkat kroşe. Aparkat kroşe.
Dolaş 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 dolaş.
Aferin oğlum sana, çok güzel. Tala aşağı.
Bitti bitti.
Mesafe, mesafe, dolaş. Evet. Oğlum konuşma lan.
Bitti. Bas, bas, bas. Evet, evet. Bas lan bas, bitti oğlum, bitti o. Bitti.
Sarı sarı.
Aferin.
Bravo.